Onur Akın'dan dinlediğimiz Seviyorum Seni, Ekmeği Tuza Banıp. Bir gün işte servisteyiz. İlçeden geliyoruz. Yanımda arkadaş. Bu şarkı çalmaya başladı. Ben hemen tabii sözlerini, şarkının sözlerini hatırlayınca direkt Nazım Hikmet'in şiiri olduğunu anladım ve arkadaşa dedim ki ya bu Nazım Hikmet'in şiiri. Arkadaş da tesadüf bu ya, arkadaş da dedi ki hayır, İlhan Berk'in şiiridir. Bu şarkı o şiirden işte yola çıkılarak hazırlanmış. Sonra bahse girdik. Ben dedim Nazım'ındır, o dedi İlhan Berk'indir. Şimdi ben İlhan Berk'i o sıralarda okumamıştım. Daha doğrusu üniversitedeyken böyle çok tuhaf bir kitabını okumuştum. Böyle incecik. Her bir sayfasında bir ya da iki kelime olan bir kitabını okumuştum ki hiç hatırlamıyorum. Ama arkadaşım muhtemelen İlhan Berk'i okumuştu. Nazım'ı hay hay okumuştu zaten. İşte bahse girdik. Sonra baktık meğersem şarkının sözlerinin bir kısmı işte Nazım'ın şiiri, bir kısmı da İlhan Berk'in şiiriymiş. Onur Akın da almış veya artık kim hazırlamışsa o iki şiiri harmanlayıp ortaya güzel bir şarkı çıkarmış. İyi dinlemeler.